Bounce.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynuyoruz. Ve tabii ki de Türklerle birlikte oynuyoruz Hunger Games arkadaşlar. Çünkü bu Hunger Games Türk bir server. Hunger Games arkadaşlar. Ee, açıklama kısmında e, serverin I P adresini aşağıda veririm arkadaşlar. Ee, I P adresi de aşağıda veririm. İşte oradan girebilirsiniz. Oy geçtik. Arkamdan birisi gelmiyor. Arkadaşlar e, bu daha çok Türklerle Hunger Games isterseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın kanalımıza. Opidik. Like ve abone. Allah Allah, yiyecek çok önemli arkadaşlar. Yiyecek çok önemliymiş. Yiyecek bu hayatta çok önemli. Bunu yiyelim ve gidelim arkadaşlar. Nem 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 nem. Ee, arkadaşlar bu, bu, bu bir Türk şeyi arkadaşlar. Hunger Games işte Türklerle. Ee, çok abonemiz oldu mu arkadaşlar, sizlere bir like yap yapacağım. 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 Konuşamadım. Yapacağım arkadaşlar. Ve e, bu şeyin adı açıklamada görürsünüz arkadaşlar. Gör, görürsünüz siz. Açıklamada. Açıklama kısmına tabii ki de koyacağım. Ve işte az ok aldım arkadaşlar. Kit hayır gitme. İşte ok aldım. İşte oklama insanlara insanlara oklamaya arkadaşlar. Ha, şu anlık insan yok. Sakiniz. Stick alalım stickleri. Burada hiç insan yok. Çok iyi. İnsan yok. Üç tane chest var karşımda. Hangisini alsam diye şaşırdım. Bam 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 bam. Oo, iron. Dört tane iron'umuz var arkadaşlar. Sonra ortaya gidip bunlar lazım olmayacak bize. Lazım olmayan şeyleri arkadaşlar atalım buraya.
Yemek tabii de çok lazım. Bunu kafamıza geçirelim. O ya az sonra buradan da Iron chestplate çıkarsa full iron. Çık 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 o kadar, çık çık çık. Tamam. Burada da yok bir şey. Son bu chest'e gidelim. O kadar bir chest daha var. Çık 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 çık. Ah, gene bir şey bulamadık. İnsan yok burada hiç arkadaşlar. P V P yapalım ama adam yok. Adamlar neredesiniz? Aa, bu kumlarını hiç sevmem. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor, gelmiyor, gelmiyordu arkadaşlar. Çünkü Allah. Çünkü arkadaşlar bir dakika. Bir şey bakıyorum arkadaşlar. Uzun zamandır video dört kişi kalmış arkadaşlar oyunda. Benimle beraber üç kişi. Uzun zamandır video gelmiyor. Ooo, diamond chest. Uzun zamandır video gelmiyor arkadaşlar. Çünkü okullara başladık arkadaşlar ve özür dilerim ama bu hafta daha çok video yapmaya uğraşacağım arkadaşlar. Ee, sadece siz like atın. Ben beş like gelirse bu video hemen öbür videoda at atarım arkadaşlar. Hemen çekip öbür videoda gelir. Biz zaten full iron'uz artık. Ortaya gidelim desem. Diamond bir şey yapalım arkadaşlar. Orada diamond kılıç yapalım. Bir dakika. Sadece bir diamondimiz var. Oha. Bu chest'in içinde bir şey yok arkadaşlar. Hadi yapma ya. Bu chest alınmıyor ki zaten. üç kişi kaldı ve benden beraber üç kişi. Oha. Hayır. Oo, çok az katmış arkadaşlar. Çok dolduralım. Doldur doldur. Yememiz var arkadaşlar. İyi. Bir dakika, chest gördüm de burada nereye gitti? Chest. Nereye gitti chest? Ha, yukarıdaymış. Yemek yiyelim. Alalım elimize. İki kişi kaldı. Ben, ben ve bir adam kaldı. Olamaz. Çık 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 çık. Çabuk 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 çok çok. Diamond kılıç istiyorum ben. Bak.
Şimdi iyi sen gibi şeyler yok arkadaşlar. Yemek yiyelim hadi, yemek yemek. Ortaya doğru git gidelim arkadaşlar ama nasıl gideceğim bilmiyorum. Niye deathmatch in two minuta. Deathmatch'e iki dakika kaldı. Ortaya gidiyor arkadaşlar kapışmaya. Adam ortada olabilir. Onu oklan bir güzel düvelim. Bam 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 bam. Oha. Biz hangi taraftan gelmiştik? Bu taraftan. Bakalım adam ortada mı? Oha, ortada adam ortada. Oha. Diamond kılıcı var ama benim de demir setim var. Gel lan buraya kekom. Bir dakika arkadaşlar. Güzelce bir bir oklayalım. Az kalp az kalp olabilir arkadaşlar. Sen T N T kullan. O buradan artık ulaşma lazım. Gel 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 gel. Beni yakmaya uğraşıyorsun. Gel buraya gel gel gel. Hmm, kazandım arkadaşlar. Kazandım yoksa. Hayır, bir kişi mi kaldı yoksa? Kazandım mı? I am victory. Uhuhuhu. Kazandık arkadaşlar. La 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 la. G G G G. G G. La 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 la. Oh şampiyon. Kazandık arkadaşlar. Ee, çok kolay oldu. Profesyonel. Arkadaşlar adamı adam beni adamın çok az e, şeyi kalmış arkadaşlar. Bir kere vurdum, öldü adam. Bir kere vurdum, öldü adam. İşte arkadaşlar bana inanmazsanız bu Türk server değil. İşte gördüğünüz gibi Efe ya da chat, bakın chat'e arkadaşlar, chat'e chat'e bakın bir. İşte gördüğünüz gibi Türk serveri, link açıklama kısmına koyarım arkadaşlar. beş like gelirse bir video daha çekerim arkadaşlar. Videom arkadaşlar burası sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, video izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay ve like, abone. Daha çok Türklerle video isterseniz like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Yeşil adam. Are you